Biz Nurdağ olarak en büyük e, depremde en büyük yarayı biz aldık. Memleketimizi ayağa kaldırmak için e, çabalıyoruz. E, şu anda çalışmalarımız da sürüyor. E, ya bu durumdan rahatsızız. Basit usulden gerçek usule geçmesi esnaflarımızı çok zor duruma soktu. Bu e, yüz iki yüz lirayla dükkan kapatan esnaflarımız var. Esnaflarımız zor durumda.
Aynen.
Öyle ciro yüz iki yüz lira mı oluyor bazı gün?
Bir de bu ya bazen bazı dükkanlarda öyle.
O bazen yani daha da aşağı düştü oradan.
Tamam.
Hiç yapmadım da iş yapmadım.
Hiç siftahsız kapattı.
Siftahsız da kapatmak zorunda.
Evet.
Şimdi bir kere buradaki birinci problem dükkanı, tabii daha öyle bir şey yok ama dükkan yapılıp verildiğinde e, deprem konutlarından faiz alınmayacak ama dükkanlardan faiz alma gibi bir durum var. Bu çok kötü bir şey.
Evet.
İkincisi, borcu yoktur kağıdı olmadan kredi vermiyorlar Halk Bankası'ndan.
Evet.
Bunu dile getiriyoruz. Bunun dışında bu basit usulden deftere geçilmesi zaten zorlayıcı bir şey. Bir de depremdeki esnafa bunu yapmak iyice kötü.
Çok kötü. En azından Nurdağ'ını, yani bu depremde bu yara almış bölgeyi en azından biz
Yani
Tabii, tabii.
ayrı tutulsak esnafımız şu anda, biz memleketimizi bırakıp gitmek istemedik.
Tabii.
Sarıldık. Ama zor günler yaşıyoruz şu anda. Yani bu basit usulde bize ayrı tutarlarsa Nurdağ olaraktan e, hani ne kadar e, mücbir sebep var.
Bir de mücbir sebep vardı. O da kalktı şimdi. Oysa Van'da altı yıl sürmüştü.
Evet efendim. Bir de evet.
Tek bir şehirde. Van depreminden sonra doğru yaptılar. altı yıl sürdü. Şimdi burada iki yılın iki yıl sekiz ayda
iki yılda
Evet.
kaldırdılar mücbir sebep.
Rezerv alanında diğer esnaf arkadaşlarımız var. Fiyatlar çok yüksek, kiralar. Ee, o esnaflar da zor durumda. Yani durumumuz bu şekilde. Bir de bu KOSGEB'in bize verdiği deprem kredisi en azından mücbir sebep olarak ertelenmesi ya da silinmesi.
erteleme
Kaç para almıştınız?
dört yüz.
dört yüz. Şimdi onları geri istiyorlar.
Ya şu an esnaf onu ödeyemez yani.
Bu yıl isteyecekler normalde.
Ödeyemez.
Şu an
Yazısı geldi mi sana?
Yok, daha gelmedi de yani arkadaşlarımıza gelenler var.
üçüncü ayda başlayacak.
Gelenler varmış. Bana söylediler de KOSGEB kredilerini geri çağırıyorlar.
Evet.
Kimi üç yüz almış, kimi dört yüz almış.
Evet. Böyle.
Ya oradaki o kredileri bir de yani o dönemde o esnaf onu hibe gibi düşündü.
Evet.
Şimdi onu geri alma, bir de faiz maiz de varmış. Uğraşacağız bakalım, mecliste dile getireceğiz.
İnşallah
İnşallah.
İnşallah ertelettiririz.
bekliyoruz.
İnşallah başkanım. Biz de esnaf olarak ayakta durmaya çalışıyoruz. Yani esnafın durumu gerçekten sıkıntılı.
Bugün ne kadar ciro oldu şimdiye kadar? Ne kadar?
Daha yok şu anda.
Yok mu? Saat kaç?
Şu anda yok. Üç.
Saat on beş. üç daha yok.
Daha yok.
Yani rezerv alanında diğer yerlerde hani orası Adana yolu üzerinde, e, ora biraz hareketli olabilir. Ama orada da esnaf arkadaşlarım bize söylediği, hani ben çok gezip dolaşıyorum. Orada da e, kiraların yüksek olduğu söyleniyor arkadaşlar tarafından. Böyle bir durum içerisindeyiz. En azından Nurdağ'ımız çok yara aldı. Yani bizi ayrı tutulursak, yani çok bir nüfusumuz da yok, çok bir esnafımız da yok.
Vallahi bu ziyaretin bütün amacı bu bak. Anadolu Ajansımız burada, Anka burada.
Evet.
Bunları inşallah haberleştirecekler.
Evet Sayın Başkanım.
Bu sesiniz duyulur. Onun için geliyoruz yani.
İnşallah.
Başka bir şey konuşmuyoruz. Deprem sonra konuşuyoruz. Tabii buyur.
İzledim.
Mersin'de Esnaf Odası Başkanı'ydı.
Evet. Video paylaştı, izledim ben gördüm.
Evet. Söyle bakalım Talat Bey.
Teşekkür ederim. Şimdi basit usulde genel başkanım, bunlar hiç iş yapmasa dahi Verdikleri beyanname, muhasebe ücretleriyle yıllık yüz elli iki yüz bin lira civarında üstlerine bir yük biniyor. Hiç iş yapmadıklarını kabul ediyor.
Tabii.
Böyle bir sıkıntıları var. Bir de kiraları da genelde stopajı esnafa yüklüyorlar.
Maalesef.
Böyle de bir sıkıntı var, çok mağdur ediyorlar.
Sen dile getiriyorsun, dile getirmeye devam et artık. Bol bol şey yap.
Edeceğiz. Edeceğiz.
Kendi işin mi?
Kendi işimiz.
Evet.
Ee, tavuk satıyoruz, et satıyoruz.
Konteyner yani.
Konteynerda işte daha önce çarşıdaydı dükkanımız. Ondan sonra Büyükşehir burasını yaptı. Buraya geçtik. Yani biraz merkeze uzak ama yine de iyi. Sağ olun.
E, hiç yoktan iyidir.
Hiç yoktan iyi. Sağ olun genel başkanım.
Peki kalıcı dükkanına ne zaman kavuşacaksın? Onu yapıyorlar mı?
Kalıcı dükkanlarımız e, biz kiracıydık zaten genel başkanım.
Ha.
Bize bir dükkan çıkmadı. Fakat yine aynı şekilde kiraya geçmeyi düşünüyoruz. O şekilde yani.
Merkeze geçeceksiniz. Ama bu konteyner buralar boşaldıktan sonra şimdi burada daha şey yapıyordur işte.
Merkeze geçmeyi. He, şu an buradayız. E, köylüyüz zaten. Burada İçerisi köyünde ikamet ediyoruz. Sizin gelmenize de çok sevindik genel başkanım.
Aynı köylüdür.
Eyvallah.
Ama başkanım satış
Allah razı olsun yani.
Sizden razı olsun.
satışlar yok. Millette yoktur. Halkta yok.
Maalesef.
Ah, elini cebadan yirmi milyardan ben on beş milyar kira vereyim.
Değil mi? İki,
Kalan beş milyardan ben bunu nasıl yiyeceğim? Nasıl yiyeceğim kurban olduğum? Kalan da elektrik su parası.
ne kadar maaş alıyor?
yirmi almadım daha on dokuz on altı milyon sekiz yüz seksen bir lira. Liraya kadar söylüyor adam.
Farkını ödemedi daha yani. Fark.
Ödemedi yok yazık öder mi ya?
Ama alınacak o dört bin gelir de diyelim yirmi bin, on beş bin kırıya mı?
Gelsin dört bin. Hah, on beş kira vereyim, oturayım.
Geriye kaldı beş.
Kaldı beş. Doğalgaz, elektrik parası, su parası el elde baş başta yoktur. Hanımla yok mu? Nasıl edek, nasıl edek? Birbirimize sarılıp ısıp yattık. Abi onu kapatacak bu gece.
<laughs> Yapma ya.
E ne yaparım başkanım, kurban olduğum, ne yapan başka çaremiz yok.
Kıyamam sana. Gücümüz olsun hepimizin.
Ben seni var ya, benim hanımım yok mu? Buraya geldi. Ne kadar ille sana bir sarılmak istedi ama yerine ben sarılayım.
Hadi. <laughs>
Vallahi ben sarılayım.
Sağ ol. Selam söyle yenge. Abim hayırlı işler.
Allah razı olsun genel başkanım.
Fatih Mahallesi'nin bir girsen şu sokaklara baksan yaşanacak durumda.
Pis bu.
Çevre pisliği, çukurlar, çocuklarımız perişan.
Biz gelecek diye burayı temizlemişler ama sizi mahalleye gelmediler mi?
Yok. Yok vallahi yemin ederim.
Eskiden nasıldı?
Normalde çok kirliydi. Konteyner araları kirli. Üç gün önceden
Biz geleceğiz diye temizlik başlamış. Herkes öyle söylüyor. Yo yo doğru. Eyvallah.
Özgür Özel.
Özgür Özel. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Sen nasılsın?
İyi, iyi. Eviniz var mıydı, kiracı mıydınız?
Vardı evimiz yıkıldı.
Verdiler mi şimdi?
Verdiler. Evimin biraz eksikleri var.
Ne eksikler var?
İç dizayn var. Mobilyamız eksik.
Eşyalarımı hep kaybettim başkanım. Ee, ekonomi çok kötü.
Şeyden soruyorum, TOKİ'den diyelim böyle evi alınca geçmek için ne kadar masraf etmek gerekiyor?
O yüzden gidemedim yani. Yoksa evim verildi ama içini şey
En az iki yüzü geçer Sayın Başkanım.
Hmm.
Biz de çiftçi malum. Bu sene battık yani. Onun için geçemedik. Nisan'a kadar burada kalalım dedik.
Hmm.
Nisan'dan sonra bir şekilde geçeceğiz.
Eve geçeceğim.
Evin de bayağı eksikleri de var. Her taraftan su geliyor yukarılardan. Onları yaptıracağım.
Şeyden. Çatıdan mı?
Binaların banyolardan, lavabo her taraftan su iniyor.
Giderlerden her yerden gel giderlerden tabii.
Hı.
Öyle biraz.
Hı.
Herkes üç yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz masraf etmeden eve geçilmez diyor.
Geçilmez evet tabii canım.
Aidat ne kadar?
Aidat ben iki buçuk diyorum. Doğalgaz çok kötü diyorlar. Kimisi diyor sekiz ödüyoruz, kimi diyor beş ödüyoruz.
Öyle biraz doğalgaz bu sene çok.
Hı, doğalgazda da bir sıkıntı.
Elektrik, su derken
Zaten Sayın Başkanım malum.
bir on bin lira aylık bir kere gideri var.
Aynen, aynen.
Evet başkanım.
Elektrik, su, doğalgaz.
Eşim bana dedi gidelim dedi. Nasıl gidelim dedim. Ben izin vermedim. Burada kalalım dedim.
Ya buraya bak, üç kişi geldim misafir alamıyorum.
Sözünü dinlemiş ama yine.
Bana sıkıntı.
E tabii canım, ev gibi olur mu?
İmkanlar evet. İmkanlar el vermediği için gitmeyelim dedim.
Ne?
Yoksa bir bayan bu rezilliği çeker mi?
Estağfurullah.
Ama işte imkanlar el vermediği
Bir de Sayın Başkanım,
Bu kışı geçirelim dedin hiç olmazsa.
için gidemedik. Evet öyle dedim. Aynı sizin gibi hesapladım.
aynen fikrimiz o.
on nereden baksan on T L.
on. altı ay geçirdim mi altmış bin lira bir kere o gelecek.
He, evet. O yüzden ben şey yapmadım yani kalalım dedim.
Bir de elektriği ay ödemezsen keserler, o da bir sıkıntı.
Yoksa yani kalınır mı?
Evet.
Bayağı.
Elektrik gitti mi her şey gidiyor.
Bir de Sayın Başkanım ilçemize hoş geldin. İşte çiftçinin durumu malum.
Sen normalde e, ne yapıyorsun çiftçi?
Battık mı? Çiftçiyim, emekliyim.
Ne üretiyordun?
Buğday, mısır, biber.
Sonra battık diyorsun çünkü bu sene berbat, fiyatlar da berbat, şey de yok.
Berbat, araziye gidesim bile gelmiyor. Ha şu traktörüm kapıda, inan ki avukat gelip götürecek traktör. O duruma geldi çiftçi, evet.
Borçtan dolayı.
Bankaya gidiyorum diyorum ki bir yıl ötele çiftçinin durumu bu. Yok diyor, git diyor, tırını sat, taksini sat, neyin varsa sat, borcunu öde diyor. Böyle bir mantık olmaz diyorum. Tamam çiftçi krize girdi, kuraklık oldu. Ha, vekilim de Baraklı bilir.
Biber para etmedi.
Evet.
Ben de Baraklıyım. Ödeyemedik.
Bu buğdayda bir hesap var. Eskiden bir kilo buğday satınca altı litre mazot alınıyormuş.
Aynen evet.
Şimdi bir kilo buğday bir litre mazot zor alıyor.
yüz gram mazot ödüyor. Babam rahmetlik bir kamyon buğday satardı, bir traktör getirirdi bize.
Şu an traktörü trafiğe çıkartamıyor, tutuklaması var.
Ya.
Ne?
Traktöre tutuklu.
Denizbank'a gidiyorum, erteleyelim diyorum yani.
Tutuklanacak.
Bir yıl erteleyelim ya. Bu doğal hakkım benim.
Üç yıldır yani hiç çiftçi
Yok diyor. Git sat diyor, neyin varsa toplan sat.
Biraz onlar şey de e, Denizbank, Finansbank falan sağlam da şey alıyorlar.
Hmm. İpotek alıyor.
Ödemedin mi sattırıveriyor.
Aynen. Sayın Başkanım, çiftçi de bitti, emekli de bitti. elli yıllık da M H P'liydim, C H P'ye geçtim. İnşallah ümit sizde.
kardeşim çay dolduruyor.
İnşallah, inşallah.
Nasıl Cumhur İttifakı oldu, M H P'yi bıraktım.
Hmm.
Gitmem de yani.
Bütün sülalem de M H P'li. Ben res çektim. Dedim ben C H P'liyim. Yazın vekilimle de konuştum.
Evet.
Ben Baraklıyım, Oğuzeli'yim.
Tamam, o yakınız, yakın köylü.
Evet başkanım geldiniz diye değil ha, bak geldiniz diye demiyor yani,
Naimler, Naimlerdenim.
Ha.
sürekli söylüyor bu kelimeyi.
Eyvallah.
Artık önce Allah sonra ümit sizden bekliyoruz Sayın Başkanım.
Sayın Genel Başkanım, tarım çok kötü.
Çok kötü.
Bizim bu bölge yöresel ürünlerde kırmızı biberimiz üç yıldır Özbekistan'da, Çin'de biber geliyor. üç yıldır biber aynı fiyata gidiyor. Yani çiftçi gerçekten de zor durumda. Bunu milletvekillerine gereklilere iletiyoruz. Ticaret Bakanlığı'na görüşüyoruz. Bir türlü önleyemedik. Acı biberde fon yüzde yetmiş beşti. Tatlı biberde fon düşük. Ee, tatlı biber, acı biber getiriyorlar. Tatlı biber getirdik diye gümrükte o şekilde geçiriyorlar.
Yapma ya.
Yani şimdi girdi maliyetleri yüzde yüz artmış. Biz ürünümüzü üç yılın altında satıyoruz. Buğday on üç buçuk liraya gitti bu sene. Mısır yine o keza. Pamuk dört yıldır aynı fiyata. Yani çiftçiyi ithalatla terbiye etmeye çalışıyorlar. Enflasyon düşük çıksın, çiftçiyi ithalatla terbiye edelim. E, Ziraat Bankası kredi musluklarını kısmış. Özel bankalara çiftçi yönlendiriliyor. Yani gerçekten de çiftçi zor durumda. Tarıma ayrılan bütçe beş nokta yedi geçen yıla göre. Bu sene ayrılan. E, gayri safi milli hasılanın yüzde birini verecek. O da verilmiyor. Binde yirmi sekiz veriliyor. Yani ayakta durmamız, üretim yapmamız çok zor. Elektrik parasını ödeyemiyoruz. Yeraltı kur-, kuraklıktan dolayı yeraltı suları çekildi. Bu sene biraz yağmur geldi, yüzümüz gülmeye çalışıyor. Yani bu şekilde üretimi sürdürebilmemiz çok zor yani.
Hasata yaklaştık. Bir hafta on gün kaldı. Mısır on üç lira. Tam hasata biçer geldi. Ukrayna'dan iki gemi mısır geldi. dokuza düştü. Biber yüz elli ile iki yüze gidiyor vekilim. Tap gemiyle geldi bin beş yüz ton.
Geldi.
Ben geçen hafta Maraş'a gittim. Konteynerden biber gelmiş. üç yüz yirmi kağıt alıyor. Mazot elli altı lira. İşçi sekiz yüz elli T L.